Evet arkadaşlar, bugün uzun süre sonra Murder Mystery ve biri bize istek atmış, hemen kabul edelim. Evet, soğuğu mu vereceğim? Buzumu vereceğim oğlum ben sana. Sen bana o kılıcı, o silahı verip sen ben buz mu vereceğim? Yok canım. Evet. Şu an ilk elimize girelim. Hadi lan tek de tek yapalım katil. Oluyor muymuş? Abi olmadı ya. Bir de güzel harita. Ben biliyorum. Şuradan bakacağım direkt. Ben gelen olursa kaçacağım. Merhaba. Kör mü lan bu? Herkes de buraya geldi ha. Bir gelme dedik. Aa! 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 Geliyor, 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 geliyor. Kaçın yazacağım arkadaşlar. Çünkü <clears throat> gördüm kimin olduğunu da gene de yazalım. Allah, sen değilsin değil mi? Katil de yanında getirmezsin değil mi? Allah Allah ya. İşte önüme çıkıyorlar ya. <clears throat> Aa. De bakayım. Kaçlık? kırk sekizlik. Bir, bir level daha iyi. Şuna bir atalım zaten. Çok kötü şey verecek ben şimdi. İzleyin, ben bir buzu koyayım. Ben şimdi. Kabul edecek siz. Tabii ki düşüş on. Adam inanamadı. iki bin yirmi iki. Oradan güzel kaçtık gene. Evet bence de de. Ya sıkıntı çıkıyor ya. O haritada sıkıntı çıkıyor. Şöyle karakola ineceğiniz da kolay bir harita. Aslında Sütbaz'da şerif olursak. Evet ya, Sütbaz, Sütbaz'a gerek. Burada şerif olalım lütfen ya. Hadi lan, ikinci el şerif. İkinci el şerif oluyormuşuz. Şerif oluruz mu? Masum. Evet, ikinci kez. <laughs> Hiç şaşırmıyorum. Şuraya saklanırım ben istesem de. Daha hiç kimse gelmiyor dışarı. Allah! Buradan değil değil mi? İçeriden bir yerden geliyor ses.
Yes be. Evet, iyi. Yani eski Murder Mystery'me göre daha iyi oynuyorum şu an. Diyenler yoruma yazsın. Evet, adamda da bu. Neyse. E, House iki'de katil olursak, şerif olursak sıkıntı işte. İşte reset çekelim bir tane. Çünkü soru işaretini istemiyorum. Tekrar reset. Geldi. Tam iyi geldi. Kim verdin? Bu sefer de sen mi? Gene mi sen? Ah. Ah, ne yapacaksın? Kabul mü edeceksin? Kabul mü edeceksin? Yok canım. Evet, üçüncü kez masum. Üçüncü kez masum. Üçüncü kez masum. Üçüncü kez masum. Başlıyoruz. Hapishane yerine gidelim. Hapishane yerinde bulmaları zor oluyor da. Hapishane yeri nerede şimdi? Bir de orayı arayacağız. Aşağı kata ineceğiz. Ya burası şeye çıkıyor değil mi? Evet. O dolapların olduğu yere. Geliyor. Biz görmeden geçiyor mu? Ya abi vallahi ya ben onun önündeyim, gidiyor beni hedef alıyor ya. Şunların ikisi çıksa ya abi serverdan. Bunlar ikide bir murder olup olup duruyor bak. Mesela şu murder. Şu birinci murder. Sanki bir şey yapabilecek bunlar. Ama Şerif'in silahı var. Ya, bence katil kazanacak da. İşte Şerif'in öldüğü an. E bir şey yapamayacağınız işte ya. İki kişi bir şey. Evet, bir kişi kaldı. Ondan evet, evet dedim. Evet. Bir kişi çıktı da arkamdan çıktı değil mi?
Ha, yeter ya. Bir şurası düzelmedi gitti ya. Hadi ya. Ya kısa bir harita. Ambulans haritası. Yoksa res Resat Facility daha iyi. Bunu da gizli yerde biliyorum da. Ne yapıyorsun lan? Hayırdır lan? Hoppala. Am ne evet. Hadi. Hadi. Katil. İşte bu. İşte bu be. Evet arkadaşlar, katiliz. Resat Facility'de hiç beklediğimiz, beklemediğimiz bir yerde katil olduk. Kes buz deneyeceğim. Evet. Evet. Şuraya bir bakalım. İşte gizli yerimiz de şura. Burada hiç kimse yok. Güzel. Haritayı inceleyeceğim. İki kişiyi öldürdük şu an. Ben gitmiştim. Şimdi de buradan gideceğim. Evet arkadaşlar, adam hack açmış. Abi kim vuruyor? Vallahi başlarım, adam hack yapmış ya. Adam hack ya. Onu öldürdüm bak. Hile yapıyor. Şu adam nerede o? Hile açmış şu adam. Şu adam hile açmış yani. Hileli Roblox oynuyor. O olunca vurulmayacak. Bu elde şerif olan bari. Ya hiç beklemediğim bir haritada olduk. Sadece üç kişiyi öldürebildik ya.
Ya abi vallahi başlarım böyle işe ya. Heh, masum değil mi? İşte son el, son el olabilir bu. O yüzden herkesten şüpheleneceğim şöyle. Bekliyorum. Şş, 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 şş. <clears throat> Ananı ya. Ya abi. <clears throat> Allah. Evet arkadaşlar. Hack açtım. Ağla. <laughs> Ağla. Karakterim nasıl gözüküyor? Evet, kaportaz diye gözüküyor. Ağlayın. Hack açtım oğlum. Ağla. Ağla oğlum. Hack işte bu. Abi bir şey yapmıyor işte ya. İşte benim adamım <laughs> Baba Pro ya. Vanilla bak. Hoppa. Kabul ederse etmeyeceğim. Abi Pukin Vanilla bir şey yapamıyor ya. Şununla yapalım takası. Baba. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.